Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bundle config'den bahsetmiştik. Bu videomuzda da yine performans odaklı ilerleyelim. Biraz da web compressing yani markup'a giriş yapacağız. Şimdi biz bu haliyle tabii ki de hani çok basic bir proje var şu an karşımızda ama hani projemiz büyüdüğü zaman artık hani kod yığınıyla dolup taşacak burası. Tabii bu projeyi de browser açarken tek tek satır satır kodları okuyup bunları kendine göre render edip işte görünümlerini oluşturup kullanıcıya gösterecek, size gösterecek. Dolayısıyla hani burada etaptaki performans odaklı yaklaşımlarımızdan bir tanesi bundle config'ti ve bundle config'in de hem performans odaklı hem de developer'ın problemlerine çözüm odaklı yaklaşım sergilediğini gördük videoda. Dolayısıyla hani bu videomuzda da HTML sayfamızı compressing işleminden geçirip sıkıştırıp browser'ımızın daha hızlı sayfamızı açmasını sağlayan altyapıyı oluşturacağız. Bunun için arkadaşlar yine bir kütüphane kullanacağız. Bu kütüphanemizin ismi de Web Markup Minified. Hemen şuradan Management NuGet paketlere gelelim. <clears throat> Arkadaşlar Web Markup Min Core, Web Markup Core 3. Ben 3'ü kullanıyorum burada. Core'u da kullanabilirsiniz. Şuradan ben hemen buradan kopyalayayım bunu. Şuraya yapıştırayım. Projeme ekleyeyim. Siz de oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da projeye GitHub'tan erişip buradan siz de aynı şekilde kopyalayıp buraya import edebilirsiniz. Dependency'me gidiyorum. Eklemiş mi? Eklemiş kütüphanem. Tamam. Şimdi yapılandırma işlemine hemen geçeyim arkadaşlar. Ama öncelikle şöyle bir göstereyim size. Çalıştırdığımız zaman projemizi, çalışsın projemiz. Şimdi sayfanın kaynağını görüntüle dediğimde gördüğünüz gibi hani okunabilirliği yüksek bir çıktı karşılıyor bizi. Dolayısıyla biz bunun okunabilirliğini hem düşüreceğiz hem de buradaki sayfayı sıkıştırma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için yine program CS dosyama gidiyorum. Hemen burada yeni bir servis tanıtacağım buraya.
Buna da diyorum ki services nokta add markup min diyorum arkadaşlar. Yine bu servisin bir options'ı var. Options'ı konfigürasyonlarını gerçekleştireceğiz. Bunun options'larında arkadaşlar şöyle options'a tıklayalım. Allow Minification Development. Eğer development modundayken minification yapayım mı diyor. Buna false diyelim şimdilik. Bunları açacağız tekrar. Yine burada allow development compressing diyelim. Sıkıştırma yapayım mı diyor. Buna da false diyelim. Şimdi hemen bu servisin akabinde neyi sıkıştıracağımızı söylüyoruz. HTML'leri sıkıştır. Yine buradan add diyerek işte XML çıktısı gibi diğer sayfa içerisinde kullandığınız yapıyı da sıkıştırabilirsiniz. Ancak bize bu kadar da yeterli. Şimdi hemen burada nerede? Şurada. Gidelim. Buraya da bir use web markup diyerek middleware'ini de çağıralım arkadaşlar. <coughs> Bir çalıştıralım sayfamızı. Değişiklikleri gözlemleyelim. Şu sayfayı çalıştırmadan da şunları yapalım arkadaşlar. Alert'ı silelim artık buradan, pasifize edelim. Şuradaki indeksteki alert'ı da pasifize edelim. Tamam. Çalışsın sayfamız. Ya bunlar tabii ki de altyapılar. Şöyle sayfa kaynağını görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde sayfa kaynağım önüme çıktı. Şimdi hemen program CS dosyama gidip artık hani Minified ve Compressing işlemlerini açıyorum Development modda. Bunlar zaten hani production moda çıktığı zaman otomatik olarak kendisi bunu kontrol edecek ama hani geliştirme yaparken açık ve kapalı mıyı siz kendiniz buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi tekrar çalıştırayım projemi arkadaşlar. <clears throat> Değişiklikleri birlikte gözlemleyelim. Şimdi tekrar sayfamın kaynağını görüntüle dediğimde gördüğünüz gibi artık hani HTML taglerim, HTML sayfamın içerisinde yazdığım kodlar tek bir satırda sıkıştırılmış şekilde bana getirdi. İşte bu tür uygulamalar, altyapılar, bu tür servisler bizim projemizin Açılma hızını etkiliyor arkadaşlar. Ve daha hızlı bir projenin açılmasını sağlıyor bize. Dolayısıyla bu da gerekli altyapılardan bir tanesiydi. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Şunları kapatalım artık. Bu middleware, bu serviste ekledikten sonra artık yavaş yavaş video serilerimiz eğlenceli hale dönüşmeye başlıyor arkadaşlar.